Geçtim senden, hatta benden, fark etmez hiç gelmesen, alıştım sensiz nefes almaya, tarifi yok bunun bir bilsen. Allah. Bu ne ya? Bu ne ya? Şu halime bak ya. Nedir yani bu kadar? Benim bir kadını aklıma ilk geldiği an arayamadığım görülmüş şey değil. Ya dünyada başka kadın mı yok? Ne yapıyorum ben? Ben bu muameleyi gördüğüm halde ısrar edecek kadar değersiz bir adam mıyım ya? Elin evde kalmış kız kurusunun peşine düşecek kadar seviyesiz miyim ben? Komutan, nerelerdesin ya?
Zelal'deyim. Onu yemeğe götürüyorum. Hadi çık gel.
İnanmıyorum ya. Ben de tam işten çıktım ona gidiyordum. Mekanın adını yaz ama ona söyleme, oraya geleyim sürpriz olsun.
Zevklerimiz birmiş değil mi?
Ya çok şaşırdım. Senin böyle salaş yerleri seveceğini bilmezdim.
Aa, salaş ama güzel, kaliteli.
<laughs>
Ben çok severim ve bu balığı sen başka hiçbir yerde yemezsin, değil mi?
Doğru.
Hadi başka bir şey istemiyorsan eğer balıkları çabuk çabuk söyleyelim de çünkü benim bir saat sonra müşterim gelecek.
İyi tamam, madem burayı bu kadar iyi tanıyorsun, balığı da sen söyle, senin söylediğin balığı yiyelim.
Tamam. Aa,
Bunlar Orkide, ben de Faruk. Seni gördüğüme sevindim Zelal.
bu bir komplo mu yoksa tesadüf mü?
Ne kadar kırıcısın Zelal ya. Ne tesadüf ne komplo, bu bir sürpriz. Ama eğer komplo olduğunu düşünüyorsan burada bir dakika daha duramam müsaadenizle.
Ya Faruk saçmalama, geç otur şuraya. Geç otur Allah aşkına. Aa, Zelal şaka yapıyor değil mi canım? Tabii sen alışıksın sana yapışan kadınlara. Böyle birini görünce şaşırdın. <laughs>
Yok, şaşırmadım çünkü Zelal alelade bir kız değil. Ne güzel yermiş burası.
Ya.
Hiç gelmemiştim daha önce. Kimin tercihi?
İkimizin. Kadir Bey bir bakar mısınız lütfen?
Buyurun Zelal Hanım.
Kadir Bey çabuk çabuk hangi balık hazırsa getirir misiniz lütfen? Çünkü hemen yiyip kalkacağız. Tamam mı?
Tabii derhal. Evet.
Sağ olun.
Vay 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 Zelal Hanım ha. Yani dün bir bugün iki. Bütün esnaf seni tanıyor.
Neden? Çünkü Zelal parıldıyor. Zaten adı da ayrı bir özel. Zelal. Bir duyan bir daha unutmaz. Öyle değil mi?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bir günde iki ayrı orta sınıf mekanda olmam senin için bir şey ifade ediyor mu Zelal?
Biraz açık konuşur musun lütfen?
Senin için. Sana değer verdiğim için. Yoksa ben bu sıcaklarda öğle yemeğimi Paris'te, Şanzelize'de, akşam yemeğimi İsveç'te, Kırıçıparıvski restoranda yerdim. Onların sesli harfleri biraz az ya ama köfteleri güzel. <laughs>
Farukcuğum, başka kadınlarda işe yarayan senin bu tarz şovların bende işe yaramıyor.
Ne şov, bu benim yaşam tarzım.
Evet, görüşmeyeli öyle olmuş.
Sen hiç değişmedin sanki. Seni tanıdığımda ünlü bir tasarımcı mıydın ki?
Evet değildim, senin gibiydim. Ama ben yol parası vermemek için 7 duraklık yolu yürüyerek gidiyordum. Hala da senin küçümsediğin orta sınıf mekanları seviyorum ve mutlu olabiliyorum.
Ya şurada buluştuk, nereden geldik, nereye gidiyoruz onu mu konuşacağız hep?
Nereden geldiysek geldik. Hiçbir yere gitmeyeceğimizi konuşacağız.
Faruk, seni reddeden kadınlara karşı senin bir zaafın olduğunu düşünüyorum. Ama benim üstüme boşuna gelme. Sana karşı hiçbir kırılma noktam yok benim. Tamam mı?
Var ya her seferinde söylüyorum senin bu özgüvenine bayılıyorum Zelal.
Ben çok ciddiyim.
Bence nazın bir türü.
Naz değil, ciddiyim. 100 yıl beklesen sana doğru senin beklediğin anlamda bir adım atmayacağım.
Anlamıyorum seni. Yalnız ve özgür bir kadınsın. Ben de öyleyim. Yani kadın olma kısmı hariç tabii. Bir kere denesek ne kaybederiz ki?
Farukcuğum, birbirimize bazı başlıklar altında uyuşuyoruz diye birlikte olmamız falan gerekmez. Yani sen eskiden beri bana takıksın diye, bu adam hala benim peşimde diye, benim yalnızlığımdan özgürleşme zamanıdır diye düşünmem de gerekmez. Farukcuğum, bak ben sana karşı hiçbir şey hissetmedim. Hissetmiyorum da. Tamam mı?
Neden peki?
Yani bilmiyorum, bunu kendime <laughs> sorma gereği hiç duymadım ki. Lütfen artık beni rahat bırakır mısın? Yani böyle bir cümle kurmak zorundayım çünkü peşimde olmadığını anlamamam için aptal kör falan olmam lazım.
Hiçbir şansım yok.
Yok. Yok.
Tamam. Anladım. Tamam. Rahatsın, özgürsün bundan sonra.
Sağ ol.
Barış hesabı alabilir miyiz?